Merhaba değerli YouTube kanallarına, merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Bodrumspor karşılaşması tepki videosuyla karşınızdayım. Haydi Bodrumspor diyorum. Bu maça bir bir diyorum. Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekliyoruz. Sözü fazla uzatmadan tepki videosuna geçelim. İnşallah bugün Galatasaray puan kaybedecek. Evet, favori Galatasaray kendi sahasında oynuyor ama Bodrumspor'dan da bir en kötü bir puan bekliyoruz. Haydi Bodrum diyoruz ve tepki videosuna geçiyoruz.
Gabriel Sara ortası ceza sahasına. Savunma dikkatli. Torreira gelişine vuruyor.
Lan!
Mükemmel kurtardı.
Ne oluyor?
Devam ediyor Barış Alper. Savunmaya çarptı.
Lan oğlum dakika daha üç lan! Nasıl vurduruyorsunuz ya? Tutun lan şu Torreira'yı!
Fırsat Galatasaray'dan geliyor.
Hayır ben adamı dakika daha üç lan, bismillah daha yeni oturdum lan!
İşte Torreira'nın vuruşu. Diego Sousa'nın kurtarışı.
Ya bari ilk yarı sıfır bitsin be kardeşim ya!
Barış Alper. Orta ceza sahasına. Osimhen indirdi.
Yine şu Osimhen'e yine şu Osimhen'e çıldırıyorum, şu adamı tutun ya! Şu Osimhen'i tutun, gerisi hikaye!
Victor Osimhen ve Lucas Torreira. İlk atak, ilk ciddi pozisyon Galatasaray'dan Torreira'nın vuruşunda. Diego Sousa'nın oyunu tamamıyla rakip yarı alanda oynamaya başladı bu bölümde. Galatasaray, Yunus Akgün pasını verdi Gabriel Sara'ya. Sara kaleye baktı. Sara direkten dışarıya.
Lan ne yapıyorsun?
Gabriel Sara. Son anda bir müdahale.
Ne yapıyorsunuz yirmi dakikada, ne oynuyorsunuz lan siz?
Kırmızı gösterdi.
Ne oynuyorsunuz lan Bodrum?
on sekizinci dakika. İşte Yunus pasını verdi. Gabriel Sara savunmada Anjetti'ye çarptı.
Ne biçim Bodrum lan bu?
Direkten dışarıya.
Ne biçim Bodrum lan bu? Bir tane hata, hata yok lan Bodrum'un.
Köşe vuruşu. Sara ortası ceza sahasına.
Ben anlamadım abi ya.
Uzaklaştırdı. Tekrar Sara.
Bu ne abi ya?
Yunus.
Muslera'yı görmedik ya.
Yunus'un ortası. Savunma bir kez daha müdahalede bulundu Taylan. Anjetti. Barış kalkamadı.
Penaltı bekliyor Galatasaray, bakalım. Bir bakayım.
Bardi. Emile Okita. Eren. Okita inanılmaz bir oldu.
Bir bakayım abi, göremedik ki. Göremedik ki. Pozisyonu göremedik. Galatasaray penaltı bekliyor, bir bakayım.
Barış'ın yerde kaldığı an.
Abi ne biçim maç ya? Bodrum'un ayağına top gelmedi ya.
Barış Alper
Yok baba, bir şey yok ki burada.
yerde kaldığı pozisyon ekranlarınızda. Farklı farklı açılardan
Bakayım alttan darbe var mı? Yok baba, kendi kendine takılıyor ya. Bir şey yok ki. Bakayım.
pozisyon ekranlarınızda.
Ya baba abi kendini bırakıyor yere ya.
Kartını ortada Abdülkerim'in yanında.
Kendini bırakıyor abi yere. Kendini balıklıyor baba.
Kaleci
Balıklamaz bırakıyor, balıklıyor.
Barış Alper
Balıklıyor. Ne penaltısı ya?
Mehmet Türkmen.
Neyin penaltısı? Balıklama atlamış havuz atlar gibi adam ya.
İşte
Bakayım. Yok baba, kendi kendine atlıyor ya.
yaşanan pozisyon ekranlarınızda.
Kendi ayağına kendine takıyor, oltaya atıp balık çekiyor orada ya.
Dakikada on Galatasaray'dan
Hadi yürü ya. Hadi yürü ya. Ya Bodrum çok kötü. Galatasaray golü bulur ya.
bu bölümde
Harbiden ben bu kadar kötü bir Bodrum beklemiyordum.
en yüksek
Lan Muslera'ya gideyim ben Muslera'nın yanında kahve içeyim. Ben Muslera'nın yanına gidip kahve içeyim.
sayısına ulaştı
Bu ne biçim Bodrum lan?
kullandı Süper Bodrum Futbol Kulübü. Taylan Harbi ceza sahasına doğru Frankowski, Torreira,
Muslera gel abi. Bu ne biçim Bodrum ya? Yemin ediyorum ya. Muslera'nın bile canı sıkıldı ya.
Yunus Akgün, Davinson Sanchez, Abdülkerim
Yok abi, Bodrum gol gol atamaz ya.
ceza sahasına Barış Alper Yılmaz ceza sahasında şimdi ortasını yaptı Osimhen dışarı yaptı.
Abi bu adam ne biçim adamsın sen ya?
İki Oluyor Galatasaray.
Her yerden vurma lan. Abi uyuz oldum. Bu Osimhen bir gitsin artık şu Türkiye'den, yeter, kurtulalım senden ya.
Barış Alper Yılmaz
Adam her yerden vuruyor ya. Bu ne biçim adam ya?
dışarıya
Git artık şu Türkiye'den.
konusunda Mehmet Türkmen
Uyuz oldum ya, bu ne biçim adam ya? Her şeyin içine girer mi bir adam ya? Her olayın içinde. Git artık Türkiye'den. Vay arkadaş ya.
Diego Souza
Böyle giderse Galatasaray golü bulur.
kafayla müdahale Okita.
Barış'a yapılan müdahale bana göre sarı kart. Direkt sarı kart.
Rende'nin müdahalesi Barış'ın yerde kaldığı an.
Faulü verdi ama sarı kartı vermedi. Bakın. Objektif objektifim arkadaşlar. Ne görürsem onu söylerim.
yirmi sekizinci dakika.
yirmi sekizinci dakikada ceza sahasına tam ya, tam yakın noktasında Barış Alper'e yapılan faul bana göre sarı kart.
Gabriel Sara topun başında. Sanchez, Osimhen, Lemina, Barış, Abdülkerim ve Torreira içerideki futbolcular.
Es geçildi. Direkt ayağa basıyor abi adam.
E, Sara.
Yapabilir. Asist yapabilir sana. Asist yapabilir sana.
Barajın içinde Mehmet Türkmen. Dakika yirmi dokuz oldu. Gabriel Sara. İşaret geldi. Sara yaptı ortasını kale sahasına. Kafa gol!
Dedim.
Galatasaray bir sıfır önde.
Dedim.
Basını bastırdı golü.
Dedim. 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 Dedim.
Galatasaray Futbol Kulübü sıfır.
Yeter ya. Yeter be. Yeter ya. Yeter.
Tribünler işte Galatasaray taraftarı.
Dedim. Bu kadar berbat bir Bodrum olamaz ya.
Gabriel Sara içeriye doğru gönderdi, ortalaştırdı.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar berbat bir Bodrum olamaz ya.
Barış girdi ceza sahasına.
Bu kadar berbat bir Bodrum olamaz ya.
Yaptı pasını içeriye ve Torreira. Ölçtü, biçti, nefis bir orta yaptı.
Bu kadar berbat bir Bodrum olamaz.
Gabriel Sara ve Lucas Torreira.
Jose Mourinho'nun yardımcısıymış.
yirmi dokuzuncu dakika.
Jose Mourinho'nun yardımcısıymış.
Rams Park'ta Galatasaray bir, Sven Futbol Kulübü sıfır.
Al sana yardımcı. Böyle yardımcı mı olur lan?
otuz dakikadır rakip kalede etkili, baskılı, istekli Galatasaray golü otuzuncu dakikada buluyor.
Böyle yardımcı mı olur lan? Kaleye gelin. Muslera'yla çay kahve içtik lan orada. Muslera'yla çay kahve içtik. Böyle yardımcı mı olur lan?
Galatasaray bu sezon Süper Lig'de en fazla şut çektiği ilk yarıyı oynuyor bu dakikada.
Hadi yürü ya. Böyle yardım, bu o yardımcıysa ben Guardiola'yım anasını satayım. Bu mu lan senin takımın?
Galatasaray'ın çılgın orta saha oyuncusu Torreira.
Şaka gibi ya. Dedim ama atacak. Vuruşundan belli asist gelecek dedim.
Elen dışarıya attı.
Dedim.
Süper Barış Alper. Barış Alper kurtardı. Barış Alper Yılmaz vuruyor. Direkten döndü. Bir vuruş dışarıya.
Lan!
Kale sahası içinde.
Abi Galatasaray geliyor abi.
Torreira. yüzde doksan dokuzluk gol şansı.
Bu Bodrum ne iş yapıyor ya? Baba sen ne iş yapıyorsun ya?
İşte Celuska. Burada kaybetti.
Sen ne yapıyorsun Bodrumlu?
Barış ceza sahasına girdi.
Bu ne biçim Bodrum lan?
Çaprazdan vuruşunu yaptı.
Bu ne oğlum ya?
Önce kaleci sonra direk. Torreira dışarı yaptı.
Adamlar ikiyi buluyordu. Galatasaray iyi oynuyor baba. Galatasaray baskılı oynuyor baba.
Yine mükemmel bir kurtarış. Diego Souza'dan. Direkten dönen top.
Ya maça bak ya. Bir tane doğru dürüst hata yok Bodrum'un ya.
Dışarı yaptı. Lucas Torreira.
İkiyi de bulur. Galatasaray iki üçü bulur. Bulur, iki üçü bulur.
Barış hareketlendi. Celuska. Barış karşı karşıya pasını verdi Osimhen.
Bu ne? Lan!
Osimhen dışarıya. Son anda savunma.
Yok yiyecekler bunlar.
Osimhen.
Osimhen yine geldi. Yine kara bela geliyor. Bu kara belayı tutmayın lan artık. Tamam tutmayın, atacak belli.
Bir kez daha gole yaklaşıyor. İşte Osimhen kaleye gönderdi.
Tutsanız da atıyor. Tutmasanız da atıyor.
Şimdi son anda çizgi üzerinde.
Tutmayın lan. Tutmayın artık.
Farkın ikiye çıkmasını topu engelliyor Arjantin.
Bu ne biçim Bodrum ya? Ha, hadi yürü ya.
Dakika otuz dokuz.
Bunu tutsan da atıyor, tutmasan da atıyor. Tutma.
Sara orta içeriye.
Adam her yerde ya.
Ahmet.
Adam her yerde giriyor çıkıyor. Ben ne biçim forvet lan? Bizim forveti de gıdığı çıkmış.
Ona pasını Gabriel Sara.
Adamların forvetine bak, bizim forvetin gı- ulan gıdığı çıkan forvet mi olur lan? C S L Buraklar'da et yiyor. Nusret'te et yiyen forvet mi olur?
Lemina.
Adam yirmi beş kilo almış geldiğinden beri.
Torreira.
Adamların orta sahası Torreira gol atıyor. Bizim Mert Hakan Yandaş'la Mourinho'nun yanında taktik veriyor. Sen niye taktik? Sen önce kendine taktik ver. İlk on bire giremeyen adam. İlk on bire taktik verildiği nerede görülmüş? Bizim Mert Hakan da taktik veriyor baba Jose'nin yanında. Baba ne hadi ne başladı?
Abdülkerim dakika kırk.
Sen önce kendine taktik ver Mert Hakan.
Lemina.
Abdülkerim.
Yok abi, Galatasaray iyi oynuyor abi. Bir tane kötü oyuncusu yok Galatasaray'ın. Kanatları, bekleri, açıkları, forveti.
Lemina'nın pası.
Kaleciyi görmedi. Kaleciye bir şey demiyorum.
Sara içeride top bekledi.
Bir tane seyirci basıyor.
Torreira'dan çalım. Kale baktı. Torreira. Torreira.
Şuraya bak, baskıya bak.
Diego Souza.
İnanmışlık var Galatasaray'da. Galatasaray'da şampiyonluğa inanmışlık var, kusura bakmayın. Taraftar, takım kenetlenmiş. Bizim Kadıköy'de bir beş altı dakika tezahürat var, sonra susuyoruz abi.
Diego Souza. Ceza sahası içinden dışından
Bunlar doğrular. Varsa yanlış yazın. Nasıl olacak?
kurtarışlar yapmaya devam ediyor.
Bir tane kötü oyuncusu yok Galatasaray'ın. Sağ bek, sol bek, açıklar, dikkat edin.
Köşe vuruşu kullanıldı.
Hepsi inanmış.
Orta ceza sahasına ortadan bir kafa vuruşu.
on oyuncu da koşuyor. on oyuncu sürekli koşu halinde.
Souza'ya.
Fenerbahçe'nin geçen hafta altmış ikinci dakikasına bakın.
Çıkışını yaptı.
on oyuncunun yürüdüğünü ben gördüm.
Eren Bardi mücadelesi Eren.
Top ayağımızda on oyuncu yürüyor.
Elle temas.
Sahalarda ender rastlanan bir durumu ben gördüm, gören de vardır.
Aldım dedi.
on oyuncumuz da yürüyor ya. Bir de bu takıma bak. Hepsi inanmış.
Serbest
Nasıl olacak? Nasıl biz rüzgarı arkamıza alacağız?
Lemina.
Şuraya bak.
Davinson Sanchez. Top Yunus'ta. Yunus'tan Sara'ya. Sara ceza sahasında. Penaltı. Penaltı. Mehmet Türkmen
Ver, penaltı da ver. Onu da ver. Penaltıyı da ver.
kullanacak penaltıyı.
Ver.
Gabriel Sara yerde.
Ver.
Karar penaltı.
Ver ver penaltıyı ver. Osimhen gelecek. Buyur.
Bodrum Futbol Kulübü oyuncularının.
Bakayım penaltımı göremedim.
İşte
Lan uzaydan ver daha iyi ha. Daha iyisi belki vermeyebilir. Bir daha bakayım.
dışarıya geldi.
Bir daha bakayım. Darbe var, diz kapağı ya. Ben burada hep darbeyi gördüm. Bakayım.
İşte Gabriel Sara ve Ahmet Aslan mücadelesi.
Basıyor sanki ya. Yok ya. Bilmiyorum, o kadar kararsız kaldım ki. Vermeyebilir.
Türkmen penaltı yok dedi, izledi pozisyonu.
Basma, ben diz kapak darbe gördüm ama vermeyebilir dedim, vermedi. Vermedi. Arkadaşlar çok kararsız kaldım ben.
Hakem Ateş hareketlenecek.
Ee, hakem vermedi.
Mehmet Türkmen.
Bir daha bakayım.
Diego Souza. Dakika kırk üç.
Yok ya, yok, penaltı yok. Yok. Kendi takıyor. Karar doğru.
Son Mehmet Türkmen ilk yarıyı bitirdi.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Galatasaray çok baskılı ve çok iyi oynuyor. Torreira'nın golüyle, Sara'nın asistiyle e, güzel de bir gol buldular. E, dediğim gibi Galatasaray gerçekten baskılı oynuyor. Bütün oyunculara inanmış ve hırslı oynuyor. İkinci yarıya geçelim beyler. Söyleyecek fazla bir söz yok.
Abdülkerim ceza sahasına girdi Abdülkerim yaptı ortasını arka tarafa. Bir kafa!
Gol mü lan?
Dışarıya.
Yine Osimhen. Bu ne ya? Bu ne biçim Osimhen ya? Bu ne lan böyle? Adam her yerden vuruyor ya.
İşte Abdülkerim.
Gol sandım ha.
Torreira mücadelesi.
Adam her yer havadan, karadan, denizden, her yerden vuruyor. Bu ne biçim adam lan böyle?
Oynayın dedi. Bir şey yok dedi Mehmet Türkmen.
Orada kafa vurma lan.
Ceza sahasına böyle girdi Kale sahasına gönderdi.
Şuraya adam böyle vuruyor. Adam hava kara fark etmiyor. Bu ne biçim adam ya?
Osimhen'den dışarıya.
Artık git artık şu Türkiye'den ya. Git şu Türkiye'den ya. Sakatlanmak pahasına girmiş. Bak kafayı nereden vuruyor?
Farklı farklı açılardan.
Başka bir level abi. Bu adam başka bir level.
Barış ayaklarına topa.
Bu adam başka bir level kardeş. Türkiye fazla bu adam. Ya bu Okita mı, çikolata mı, çikita mı ne yolu?
Girdi araya. Eren. Torreira.
Çıkar şu Okita'yı ya. Bu ne biçim isim lan?
Torreira.
O G S, H G S gibi Okita diye bir isim mi olur?
Lemina. Seken
Çıkar şu Okita'yı ya.
Okita.
Bu ne ya Okita Mokita?
Fernando Muslera.
H G S gibi. Çıkar şu Okita'yı ya. Ne iş yaptı belli değil ya.
Hareketlendi. Ali Aytemur'a pas.
Vay arkadaş ya, Okita Mokita bu ne lan böyle?
Ali. Diego Souza.
Yok abi yok. Bodrum'dan bir çocuk olmaz.
Ajeti. Buraya Sara. Orta içeriye. Bir kafa. Yandan dışarıya.
Oğlum bu Sara'nın ortaları çok iyi ya.
Lemina.
Adam harbiden iyi orta açıyor.
Mario Lemina.
Sara. Tam Brezilya ekolü var adamda abi. Tam Brezilya ekolü var adamda.
Diego Souza.
Sara abi. Evet. Ee, son zamanlarda düşüyor, düşüyor.
Dakika elli yedi.
Ee, düşen bir oyuncu son zaman. Sakatlıktan sonra bayağı bir düştü Sara ama yani adam duran top ustası abi.
Ajeti. Göğsüyle böyle indirdi Ahmet.
Yani maçın kaderini belirliyor mu?
Taylan.
Belirliyor. Koşmasa da düşen bir oyuncu olsa yaptığı bir asist, iki asist takıma can suyu oluyor.
Davinson Sanchez. Tekrar Taylan. Dokundu Freddy.
Diyecek bir şey yok.
Abdülceza sahasına Osimhen kontrol etti. Osimhen, Osimhen vuruyor. Diego Souza.
Bu ne biçim adam ya?
Victor Osimhen.
Bu ne biçim adam ya? Üç kişinin içinden çıkmak nedir ya?
Topu göğsünde kontrol etmesi Lemina pası dönüp vurması.
Abi sen nasıl bir level'sın ya? Gol olsa süper bir gol he. Adam indiriyor, giriyor, çıkıyor, vuruyor.
Tribünleri böyle ayağa kaldırdı.
Üçü de bakıyor.
altmış üçüncü dakika.
El beklentisi var.
Fernando Muslera.
Ulan sanki çarpmış gibi ha. İki kere gösterdi ha. Birisi daha arkadan biri önden, ben anlamadım.
Abdülkerim. Torreira.
Sanki çarpmış gibi ama çok bir kere, iki kere gösterdi abi.
Davinson.
Ya bu pozisyonu niye az gösteriyorlar ben anlamıyorum ya.
Davinson Sanchez.
Galatasaray'ın el beklentisi var ama
Frankowski. Yunus Akgün. Ali karşısında.
çarpmış gibi de geldi bana ama tabii ki yanılıyor olabilirim.
Pas. Frankowski koştu, gitti.
Çarpmış. Bakayım şimdi veriyor. Çarpmış, bana göre çarpmış. Ben çarpmış olarak gördüm.
Barış Alper.
Penaltı verebilirdi. Vermedi hakem.
Eren top hareket halinde. Kaçtırdı. Yunus kurtardı. Yunus Cezasına doğru bir kafa gol!
Kim abi? Da, bu kadar olmaz ya.
Davinson Sanchez!
Bir umut bekliyoruz. Belki bir gol olur diye. Nerede baba?
Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Davinson Sanchez!
Nerede? Nerede baba? Adamlar oynuyor ya. Ne umudu ya? Umutlar tükendi baba. Ne umudu? Neyi bekliyorsun?
kırk beş bin aşkı Galatasaray taraftarları ikinci golle birlikte işte böyle coşuyor.
Otobüs mü bekliyoruz kardeşim? Sen kendi sen
Davinson Sanchez'in golü. seksen ikinci dakika.
şuraya bak. Oynuyor abi adamlar.
İşte Yunus
Sen kendi göbek bağını kesemezsen bu Bodrum'un yenmesini bekliyoruz.
nefis gitti. Yaptı ortasını ve Davinson Sanchez.
Samsun yener mi? Ulan biz yenemedik ki. Bunlar nasıl yensin diye sorarlar adama. Sen Kadıköy'de yeneme, Rams'ta yenme, tarihin en kötü Beşiktaş'ına yenil, Samsun'a orada burada puan ver, Eyüp'e puan ver, ondan sonra bekliyoruz baba.
Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Üstün kazandı Yunus'un indirdiği top, Yunus'un pası asisti ve Sanchez.
Hadi baba Bodrum. Baba.
Kaleci Souza
Yani bir umut bekliyoruz ya, Galatasaray'ın çok büyük hatalar yapması lazım.
yapacak fazla bir şey yok bugün.
Yapmıyor abi adamlar.
Elinden geleni yaptı.
Hadi kapat ya. Vallahi kapat ya. Yeter ya. Allah kahretsin böyle işi. Yazık ya. Bu Fenerbahçe taraftarına yazık arkadaş.
Aydın.
Bu Fenerbahçe taraftarına yazık. Bekliyoruz. Hadi bakalım.
Torreira.
Böyle bir şey olur mu ya? Tarihin en kötü Beşiktaş'ına yenil. Tarihin en kötü Beşiktaş'ına yenil. Ondan sonra Bodrum yener mi? Yener gel.
Kafayla Davinson sezon.
Gel yener.
Beşiktaş ve Çaykur Rizespor filelerini kafayla havalandırmıştı.
Adamların defansı sürekli gol atıyor. Bizim Çağlar da millete asist yapıyor.
Yine kafayla yerde
Bizim Çağlar da millete asist yapıyor. İlk on birde oynuyor ama ben anlamadım. Adamlar inanmış baba şampiyonluğa. Adamlar inanmış baba.
Abdülkerim. Kerem'i görüyorum, Mertens'i görüyorum.
Adamlar bir sıfır önde. Mourinho olsa beşliğe döner.
Diego Souza.
Ama ne yaptı abi Okan Buruk? Seversin sevmezsin saygı duymak zorundasın. Alvaro Morata bak bir sıfır yetiyor mu?
Davinson Sanchez.
Yetiyor. Ne yaptı?
Fernando Muslera.
Alvaro Morata Osimhen çift forvet yaptı ve iki sıfır oldu maç.
Vardy'nin presi var. Muslera.
Şimdi de üç oyuncu değiştiriyor.
Morata. Victor Osimhen.
Bütün oyuncuları adam minimum değerlendiriyor abi.
Morata yerde.
Doğru zamanda doğru oyuncu değişikliği yapıyor.
Hakemi yardımcı hakemi golü Serkan Şener bayrağını kaldırdı.
Takımı geri çekmiyor. Bizim Mourinho da bir sıfır öndeyiz.
Sanırım orada bir offside vardı dedi.
Mert Müdür'ü alıyor. Beşiktaş'ta gerideyiz. Mert Müdür alıyor. Nedir bu Mert Müdür sevda?
İşte az önce yaşananlar.
Baba bunlar doğrular.
Yunus Akgün mükemmel girdi araya.
Önce yanlışları kendimizde arayacağız beyler.
Böyle bir Yunus Akgün kullandı ve Davinson Sanchez'e mükemmel bir gol çıkardı.
Adamlar bir sıfır önde kapanmıyor. Çift forvet yapıyor. Şimdi de üç kişi oyuna giriyor.
Bütün stadın alkışları Torreira'ya. yirmi dokuzuncu dakikada gol perdesini aralayan Torreira elli milyon Galatasaray alkışlıyor.
Bak Torreira'yı çıkarıyor. Berkan alıyor bak. Ya baba. Ne diyeyim? Barış'ı çıkardı. Morata'yı alıyor. Bak.
Adamlar doğru, her şeyi doğru yapıyor baba. Hocasının on biri doğru. Oyuncu değişiklikleri doğru.
Victor Osimhen geliyor kenara.
Hepsi doğru.
Bugün çok çalıştı, çok mücadele etti.
Var mı bir yanlış? Yok.
Victor Osimhen.
Bak Mertens giriyor yetmişte. Bu adam ilk yarı, bu senenin ilk yarısında ilk yetmişinci dakika oynuyordu. Kesti, yetmişten sonra oynatıyor. Yaşı gereği. Ve Mertens.
Çıkan her oyuncuya Mustafa alkışladı.
Bizim Edin Dzeko seksen iki dakika oynuyor.
Kerem Demirbay oyunda.
Cenk Tosun yok ortalarda. Kerem Demirbay girdi. Niye? iki sıfıra döndü maç.
seksen altıncı dakikada
Takımı dinle. Baba bırakalım bu işleri. Kimse kusura bakmasın. Benim Tadic'te Szymański'm, Dzeko'm seksen dakika oynayacak baba.
üç hamle daha Galatasaray teknik direktörü Okan Buruk'ta.
Önemli değil asist gol. Adamlar gerçekten doğru işler yapıyor baba.
Osimhen kenarda. Spey Bodrum Kulübü'nde.
Kimse bana kızmasın. Hiçbir Fenerli de kızmasın. Doğru bir yorum yapıyorum. Kusura bakmayın. Ben sana söyleyeyim, Kayseri'de yine Tadic, Dzeko, Szymański üçlüsü yine on birde. İzleyin ya.
Fernando Muslera.
İzle baba. bir sıfır öne geçeriz. Geriye kapatırız. bir sıfır geriye düştüğümüzde Mert Müldür değişikliği sağ bek.
Abdülkerim.
Kostic'i keseriz. İyi oynayan Maxi'yi kadro dışı bırakırız. Samsun'da puan kaybederiz. Ondan sonra tekrar gel Maxim deriz.
Abdülkerim.
Sonra Maxim'i överiz.
Bu maçı saymazsak son dokuz maçta beş galibiyet üç beraberlik vardı.
Bunların hepsi Mourinho'ya yazar beyler. Kimse kusura bakmasın.
Bu maçlarda gol görmedi kalesinde.
Bak adamlar inanmış oynuyor.
Spey Bodrum Futbol Kulübü sadece Fenerbahçe'ye dört iki mağlup oldu.
Sistemi o kadar güzel işletiyor ki Okan Buruk. Seversin sevmezsin.
Kalesinde gol gördüğü dört maç Fenerbahçe maçıydı. Ve Galatasaray karşısında iki farklı geride Mertens'in ortası.
Diyecek hiçbir şey yok.
Bir kafa gol, bayrak kalktı.
Offside. Kim? Morata attı offside.
Morata.
Diyecek bir şey yok abi. Adamların sistemi müthiş çalışıyor.
Serkan Çimen bayrağını kaldırıyor.
Rakip de olsa doğruları söyleyeceksin.
Bekle izliyoruz. Morata'nın kafa vuruşu.
Offside.
Ali Sami Yen'de son düdüğü çaldı. Galatasaray iki, Spey Bodrum Futbol Kulübü sıfır, üç puan Galatasaray.
Diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar. Diyecek hiçbir şey yok. Galatasaray kazandı. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. İyi oynadılar. Hak ettiği bir üç puan. Güzel oynadılar. Önde bastılar ve e, disiplinden hiç kopmayan bir Galatasaray. Doğru oyuncu değişiklikleri, doğru zamanlamalar, doğru oyuncu kadrosuyla, doğru taktikle gelen bir üç puan. Tebrik ediyorum Galatasaray'ı ve Galatasaraylı kardeşlerimi. Ben zaten söyledim Fenerbahçe'deki yanlışları. Daha detaylı da videolar atarız. Sıkıntı yok. Biz şimdi Kayseri'yi yensek ne olur, yenmesek ne olur? Galatasaray puan kaybetmedikten sonra her geçen hafta e, umutlar tükeniyor. Ben Beşiktaş maçında da söyledim. Şampiyonluk Fenerbahçe için şu anda bir mucize. Galatasaray'ın çok büyük hatalar yapması lazım. Buradan da çok büyük hatalar yapacağını pek düşünmüyorum. İnşallah ben yanılırım. İnşallah da yanılırız. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, tekrardan e, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olursanız bir like, bir beğeni, like ve yorum atarsanız kanalı desteklerseniz çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki tepki videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet.